bin dokuz yüz otuz üç yılında Joseph Goebbels, Nazi hükümetinde halkı aydınlatma ve propaganda bakanı olarak işe başladı. Adolf Hitler'in Alman halkını mükemmel şekilde manipüle etmesinde büyük bir rolü vardır. Onun amacı konuşmak değil, insanları etkilemektir. Yaptığı ve hazırladığı konuşmalar her zaman en kalın kafalı Almanların bile anlayacağı şekilde olmuştur. Çoğu görüşün aksine Goebbels, yaptığı konuşmalarda her zaman bir doğruluk payı bulundururdu. Ama onun bu konuşmalarında hedef aldığı noktalar insanların içgüdüleri, mantıksızlıkları ve yaşama sebepleri olan Alman ruhu ve şerefiydi. Propagandayı bir sanata çeviren Goebbels, bir propagandacının konuştuğu konuyu, hitap ettiği kitleyi ve ağzından çıkan şeylerin nereye varacağını önceden bilmesi gerektiğini düşünüyordu. O, olayları ve gerçekleri partisinin hedeflerine ulaşması için çarptırıyordu fakat bunların doğrularını da çok iyi biliyordu. Cehalet asla söndürülmemesi gereken bir ateşti ama ateşi körükleyenin işi bilmesi şarttı ona göre. İnsanlık tarihinin başlangıcı aynı zamanda imgelerin, sembollerin ve söylencelerin tarihinin de başlangıcıdır. Doğada hayatta kalmak isteyen insan, topluluklar halinde yaşamanın kendisi için daha güvenli olduğunu anladı. Birbirinden farklı insanları uzun süre düzgün bir şekilde bir arada tutmak gerçekten çok zor bir işti. Bunun için topluluğu oluşturan bireylerin birbiriyle olan maddi ve manevi bağlılıklarını güçlendirmek için öyküler anlatıldı, imgeler ve söylenceler yaratıldı. Nasıl göçebe yaşarken hissettiklerimizi içselleştirdiysek, yarattığımız bu kavramları da içselleştirdik. Goebbels de bu gerçeğin farkındaydı. Beklentileri, istekleri, sosyal konumu ve eğitim düzeyi farklı olan Almanları tek bir bayrak, tek bir öykü ve tek bir sembol altında birleştirmek gerekiyordu. Bundan dolayı Goebbels, çok değişik kültürlerde kendine yer bulan gamalı haçı aldı ve bunu Nazilerin bayrağının ortasına yerleştirdi. Bu bayrak, insanın çelişik yapısını simgeleyen kızıl, kara renk ve bilinç dışı duygusal yaşama dek uzanan gamalı haç figürünün etkisiyle insanlarda kolaylıkla mistik bir hava yaratıyordu. Bu mistik havayı Goebbels ve Reich, üstün Aryan ırkı ve Töton şövalyeleri yer yer Antik Roma'dan da yararlanarak güçlendirdi ve Almanları tek bir beden haline getirdi. Ordunun kıyafetinden askerlerin selamlaşmalarına, bakanların odalarından eğitim sistemine, afişlerden gazetelere her şey Nazilerin ve Goebbels'in yarattığı üstün Alman söylencesine hizmet ediyordu.
Goebbels, propagandanın çok güçlü bir yönlendirme aracı olduğunun farkındaydı. Onu Goebbels yapan şey ise sadece bu değildi. Siyasal iletişimde bir kavramın, aracın ya da düşüncenin sadece güçlü yanına odaklanıp geriye kalan şeyleri göz ardı ederek bir süre başarılı olabilirsiniz. Sizi kullandığınız şeyin güçsüz taraflarını, etki etmeyeceği kitleyi ve zamanı bilmek güçlü yapar. Goebbels, temel içgüdüleri yeterince tatmin olmamış insanlara söylediğimiz her şeyin birer safsatadan öteye gitmeyeceğini söylüyordu. Karnı açlıktan zil çalan bir insanı Rus bozkırlarına, çıplak bir insanı kraliyet hava filosuyla çarpışmaya, güvende hissetmeyen bir insanı Fransa'ya meydan savaşına gönderemezsiniz. Diyelim ki bir yolunu bulup tüm bu engelleri aştınız ve insanları aç oldukları halde tok olduklarına inandırdınız. Elinizde inançları çok sağlam bir halk olur ama bir o kadar da kırılgan. Eğer siz bütün Avrupa'yı işgal etmek istiyorsanız böyle bir kırılganlığı bünyenizde bulunduramazsınız. Bundan dolayıdır ki Nazilerin iktidara geldiği ilk yıllar Almanya tarihindeki en büyük ekonomik büyümelerden birine sahne olmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın yenilmiş, harap düşmüş ve aşağılanmış Almanları tekrar ayağa kaldırıp dünyaya kafa tutmasını istiyorsanız ya bunu yapacaktınız ya da adınız sanınız duyulmadan tarihten silinip gidecektiniz. Goebbels bana sorarsanız propagandanın Sezar'ıdır. Yöntemleri günümüzde bile dünyanın dört tarafında kullanılan bir Sezar'dır kendisi.